Hepinize hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun. Bugün bizim için buraya toplandınız. Adım Leyla Yavuz, Akçaabatlıyım. AK Parti Trabzon Teşkilatı'nda 3 yıl yöneticilik yaptım. Bunun 2 dönemi düz yönetim kurulu üyeliğiyle geçti. Bir dönemi sosyal yardım işlerinde çalıştım. Daha sonra Trabzon Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Biriminde görev aldım. Halen Ortahisar Belediyesi Sosyal Yardım İşlerinde görevimi sürdürmekteyim. Tabii hem siyasette sosyal yardım hem belediyede sosyal yardım olunca Trabzon'un merkezi dahil olmak üzere bütün ilçelerinde yardıma muhtaç, garibin gurebanın da farkında olmadan ablası oldum. Allah hepsinden razı olsun. Hepsinin sofrasına oturdum, yemeğini yedim, suyunu içtim. Hayır dualarını alarak da bu yola çıktım. İnşallah diğer adayı arkadaşlarım gibi bana da hayırlı olur. Hakkımıza hayırlısı neyse o olur. Ben kendimi Akçaabat'ı daha farklı tanıtamıyorum. Buranın kızıyım, sizin evladınızım. Daha bir şey diyemiyorum. <laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Değerli hemşerilerim, öncelikle böyle göz aşinalığı olmadığım arkadaşlarımız, hemşerilerimiz de var. O anlamda öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ben Doktor Mehmet Topsakal. Akçaabatlıyım. İkinci kez söylüyorum, Akçaabatlıyım. Üçüncü kez söylüyorum, gene Akçaabatlıyım. Sadece ben değil, yedi göbeğim Akçaabatlı. Yaklaşık 24 yıldır tıp doktoruyum. Daha önce kamu bürokrasisinde Trabzon'da Sağlık Müdürlüğü'ne başladım. 95 yılında. Akabinde Kastamonu, Gümüşhane, Bayburt, Urfa, yaklaşık 14 yıl değişik illerde il müdürlüğü yaptım, sağlık müdürlüğü yaptım. Sonra şu andaki Ankara milletvekilimiz, daha önce Trabzon milletvekilimizdi, Profesör Doktor Cevdet Erdöl'le beraber 2003 tarihinde nasip oldu, yollarımız kesişti. Mecliste onun danışmanı olarak yaklaşık 7 yıl Onunla beraber görev yaptım. 2012 yılında da Sayın Cumhurbaşkanımızın Sağlık Başdanışmanı olarak yanına gitmesinden sonra, meclisteki komisyon başkanlığını bırakmasından sonra beni de yine kamu bürokrasisinde üçlü kararname adı verilen hem Başbakanımızın hem Cumhurbaşkanımızın imzasıyla şu andaki mevcut bakanımız, Sağlık Bakanımız Doktor Mehmet Müezzinoğlu'na danışman olarak atadılar. Son 3 yıldır da ben Sayın Sağlık Bakanımız ve buna yardımcılık yapan bakan yardımcılarımıza ben de danışmanlık yapıyorum. Dediğim gibi 23-24 yıllık hekimim ama hekimlik hayatım içerisinde <laughs> çok hekimlik yapmadım işin gerçeği. Daha çok bürokraside çalıştım, siyasete yardımcı olmaya çalıştım veya siyasetin bürokrasideki bir nevi temsilcisi oldum. Takdir edersiniz, AK Parti hükümetimizin en önemli argümanlarından, halk karşısındaki argümanlarından biri olan sağlıkta dönüşümde görev alan hem Recep Akdağ hem Profesör Doktor Cevdet Erdöl'le beraber çalışmış olmak, akabinde de Sayın Müezzinoğlu'yla bunu devam ettirmiş olmaktan dolayı bu sağlıkta dönüşümde hasbelkader benim de bir nebze tuzum olduğu inancındayım. Elimizden geldiğince biz de bu şeye bir gayret gösterdik. Bütün bu deneyimlerimiz, 23-24 yıllık bürokrasi ve siyasi deneyimimizi Cenab-ı Allah nasip ederse bundan sonra 7 Haziran'da yapılacak olan 2015 7 Haziran'daki seçimlerde siyaseten devam ettirmek gibi bir niyetimiz ortaya çıktı, hasıl oldu. Tabii bu bir niyet. Biz niyetimizi ortaya koyarız. Cenab-ı Allah nasip ederse, nasibimizse olur. Nasibimiz değilse hayırlısı olsun deriz. Tekrar diğer tarafta görevimize devam ederiz. Ama böyle bir yola çıktım. Bu yolda siz değerli hemşerilerimden desteğinizi bekliyorum. Yani başka bir yerden destek bekleme lüksümüz yok. Ben baştan da söyledim, ben buranın çocuğuyum. Akçaabatlıyım. Bugüne kadar da Akçaabatlı olduğumuzu hiç unutmadık. Ankara'da 13 yıl görev yaptığım süre içerisinde evim buradaydı zaten. Ben hafta içi Ankara'da görev yaptım. Hafta sonu evime geldim. Buradan hiç ayrılmadım. O anlamda eğer Allah nasip ederse, fırsat verilirse bundan sonra siyaseten hizmet etmek istiyoruz. Düşüncemiz bu. Tabii nasıl hizmet edeceğimiz konusunda da küçük bir ipucu vermek isterim. Bugüne kadarki Bugüne kadar ki bizden büyüklerden aldığımız tecrübeden dolayı siz değerli mahalle temsilcilerinden başlayıp ana kademeye kadar giden bu siyasi topluluk bizim için bir yol gösterici olacaktır. Atacağımız bütün adımları sizlerle beraber, buradaki yönetimdeki arkadaşlarla beraber istişare ederek atacağımın bilinmesini de isterim. Yani benim bu konudaki yoğurt yiyişim odur. Asla ve asla istişaresiz hiçbir iş yapmayacağımın bilinmesini de isterim. Bu duygu ve düşüncelerle beni dinlediğiniz için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Trabzon Milletvekili aday adayımız Sayın Necmi Mazlum'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kendilerine çıkmış oldukları bu yolda başarılar diliyoruz. Değerli teşkilat mensuplarımız, konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Milletvekili aday adaylarımızdan Sayın Hakan Usta'yı kürsüye davet ediyorum. Süremiz 4 dakikadır.
Değerli Akçaabat Belediye Başkanım, değerli AK Parti İlçe Başkanımız, değerli Akçaabat İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 1971 Trabzon doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi Trabzon'da tamamladım. Karadeniz Teknik Üniversitesi Beden Eğitimi Bölümü 1998 yılında bitirdim. Avrasya Üniversitesi Yönetim Bilimleri mezunuyum. Eşim Kaşüstü Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'nde nöroloji doktoru, iki çocuk babasıyım. Türkiye Gençlik Kulüpleri Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda ona bağlı Karadeniz Gençlik Kulüpleri Federasyonu Genel Başkanıyım. Ve Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'nde Trabzon Gençlik Merkezi Müdürü olarak görev yapıyorum. Trabzon'un Akçaabat ilçesindenim. Annem Akçakale'li. Ve Trabzon Telekom, Belde, Of, Sebat, Akçaabat Spor, Sebat Spor, Giresunspor, Pendik Spor futbol kulüplerinde futbol oynadım.
Tarihin akışına yön veren bir milletin fertleriyiz. Evet arkadaşlar, ilk adaylık açıklamamı Ali Şükrü Bey'in kabristanlığından yaptım. Niye Ali Şükrü Bey'in kabristanlığından yaptım? İlk mebusumuz, şehit edilen mebusumuz İslam devrimcisi. Ali Şükrü öldürüldüğü zaman Ali Şükrü neye karşı çıkmıştı? Lozan Anlaşması'na karşı çıkmıştı. İhanet Anlaşması'ydı. Ali Şükrü neye karşı çıktı? Ali Şükrü hilafetin kaldırılmasına karşı çıktı. Ali Şükrü boğularak öldürüldü. Ali Şükrü'nün öldürülmesi tarihin boğulması, milletin boğulmasıydı. Ve gözdağı verdiler. Adnan Menderes'ten devam etti. Özal peşine geldi. Peşine Profesör Doktor Necmettin Erbakan geldi ve peşine Recep Tayyip Erdoğan geldi. Çünkü İttihat ve Terakki'nin devamıydı bu. Bildiğiniz üzere. Aynı işler. Tarih tekerrürden ibaret diyorlar. İbret alınsaydı tarih tekerrür eder miydi? Şunu söylemek istiyorum. Şair diyor ya, eğer siz Ali Şükrü Bey'in öldürülmesini anlayamazsanız ne Kudüs'ü anlarsınız, ne Mısır'ı, ne Mehmet Akif'i, ne Menderes'i, ne Özal'ı, ne de Erbakan'ı, ne de Recep Tayyip Erdoğan'ı. Sen değil miydin diyor Balkan'a ağıt yakan, sonra da utanmadan Kore'de hava çıkan. Kabe Rabbin olsun, Çankaya yeter dedin, dedin de o Kudüs'ü diyor Yahudi'ye terk ettin. Sonra şu köşelerde için içine ağlarsın, yol gidenin aslanım diyor, sen de ağıt yakarsın. Niye okudum? Hepsi birbiriyle bağlantılı. Tarih tekerrürden ibaret diyorlar. İbret alınsaydı evet, tarih tekerrür eder miydi? Biz dik durduk arkadaşlar. 17-25 Aralık Gezi, Mısır, Suriye ve Kudüs olaylarında dik durduk. Nasıl durduk? Meydanlardaydık. Birileri odalardayken biz meydanlardaydık. Dik dur, eğilme, millet seninle. Erdoğan'sız bir Türkiye isteyenlere izin vermeyeceğiz. 22 Aralık 2013. Kim var? Mehmet Kara var. Memur Sen Başkanı kim var? İHA Başkanı Murat Topçu kim var? Hakan Usta. Karadeniz Gençlik Kulüpleri Federasyonu Genel Başkanı. Biz mazlumlara sahip çıktık. İhvan'a selam, direnişe devam. Evet, Mısır'a destek koyduk, şahitti. Sayın Başbakanımızın her zaman yanında olduk. 28 STK o dönemde biz meydanlardaydık. Suriye'de meydanlardaydık. Bu milleti kumpas bozar dedik. Evet arkadaşlar, ekibimizle biz tarihe yön veren bir milletin torunlarıyız. Evet, biz aleme nizam veren bir milletiz. Nizamsız alem olmaz arkadaşlar. Evet, Türkiye'de bir değişim yaşanıyor. Biz yaptıklarımızı anlatmaya çalışmıyorum. Çünkü AK Parti yapmış, yolları yapmış, hastaneleri yapmış, köprüleri yapmış, başörtüsünde devrim yapmış. Kur'an-ı Kerimleri okul derslerine koymuş. Bunlar değil. Artık bizim İnşa etmemiz gerekiyor. Başka çıkarımız yok. İnsanları inşa edeceğiz. Evet, başka derdimiz yok. Gençlik var. 20 milyon gençlik var Türkiye'de. Şair diyor ya, Mehmet'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir. Evet arkadaşlar, ben Akçaabatlı büyüklerimden, abilerimden, ablalarımdan destek istiyorum. Geçen seçimde aday olduk. Olduk. Allah, biz bir şey olmak için değil, bir şey yapmak için çalışıyoruz. Sizin kulağınız olacağım, gözünüz olacağım, köprünüz olacağım. Buna söz veriyorum. Çünkü ben orijinalim. Sıra dışıyım. Biz insanları rahatsız etmeye geldik. Nasıl rahatsız etmeye? Doğruları, hakkın, adaletin peşindeyiz. Ne diyor Malcolm X? Diyor ki bazı ölüler dirilerden fazla ses çıkarır. Evet, çıkarmıyor mu? Evet, biz Sayın Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'a Allah ona uzun ömürler versin ve Başbakanımız Profesör Doktor Necmet, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu hocamıza da Allah yar ve yardımcısı olsun. Allah uzun ömürler versin. Onların başkanlığında gideceğiz. Biz sizlere nefer olacağız. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Biz Akçaabatlıyız. Burada dobra konuşalım. Biz birbirimize sahip çıkacağız. Biz kendi gençlerimize sahip çıkacağız. Akçaabatlı bürokratımız var mı fazla? Bilmiyorum. Sayın Başkanım burada. Biz bürokratlarımıza sahip çıkacağız. İnsanlarımıza sahip çıkacağız. Milliyetçilik yapmıyorum. Ben ümmetçiyim. Ama Akçaabat'ta, yerelde Akçaabatlıyım. Sebat'ta futbol oynadım. Rahmetli Kazım Kolut abimin zamanında. Başkanım bizi iyi tanır. Biz Akçaabat'tayız zaten. Bu tarafta annem Salacık'ta yatıyor rahmetli. Anacığım. Şunu söyleyeceğim. Birbirimize sahip çıkacağız. Ben gençlere sahip çıkacağım arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Gençlik var. Çünkü biz bu gençliği iyi bir kullanamazsak, inşa edemezsek yarınlara iyi bakamayız. Ben bunu düşünüyorum. İnşa. Her zevki sefa sadece viranlıktır diyor. Kin ve nefretin ertesi pişmanlıktır. Her canlıya herkes sonunda var bir ölüm. İnsan da ölür, ölmeyen insanlıktır. Biz barış içinde, kardeşlik içinde yaşayacağız. Biz birbirimizi kucaklayacağız. Hatalarımız olabilir, eksiklerimiz olabilir. Artık ülke bir değişim yaşıyor. 2023'e gençlerle koşacağız. Ama davasına sahip. Biz kuruş olan değil, duruş olan bir gençlik istiyoruz. Başka izahı yok. Son olarak Türkiye'de Büyük Usta diyorum. Trabzon'da Hakan Usta. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Aday adaylarımızdan Sayın Pınar Özbayrak hanımefendiyi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Değerli Akçaabat Teşkilatı, Kadın Kolları, Sayın Yönetim, Gençlik, hepinize burada olmanızdan dolayı teşekkür ediyorum öncelikli olarak. Ben Pınar Özbayrak, 1972 yılında Trabzon Akçaabat'ta doğdum, Orta Alan köyünde. Akçaabatlıyım, Trabzon'da büyüdüm, burada okudum. Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, ekonomist, ekonomi bölümünden mezunum. <clears throat> Birden heyecanlandım gerçekten. Geçen dönem daha çok kalabalıktı böyle. Birden ciddi anlamda uzun zamandır görmediğim hemşerilerimi görmekten ciddi kalbim şu an küt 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 atıyor yani. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten şu an çok mutluyum. O kadar mutluyum ki bunu dile dökebilecek sözcükler, kelimeler kesinlikle yok. Neden yok? Bir söz vardır, bilmiyorum biliyor musunuz? İnsanın aslı neyse kendi odur. Isırganın dibinden ısırgan biter, gül bitmez. Ben Akçaabatlıyım. Akçaabat'ta benim aslım burası, baba toprağım burası. Ben o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki baba toprağımda sizlerle beraber birlikte olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu benim için çok çok önemli. Bunu yürekten söylüyorum, yüreğimle birlikte konuşuyorum sizlerle. Herhangi bir hazırlık yapmadım, herhangi bir şey yapmadım. Mali müşavirim, firmalara, inanın çok çok büyük firmalarla gidiyorum, yöneticilerle görüşüyorum. İşte Leyla Alaton'la görüşüyoruz, başka kişiyle görüşüyoruz. Böylesine heyecanlanmadım, ciddi söylemek gerekirse. Onlara finansal danışmanlık yapıyorum. Paralarını nasıl yönetmeleri gerektiği konusunda bilgiler veriyoruz, akıl veriyoruz. Avrupa Birliği projeleri yapıyoruz. Şu anki projelerimizden bir tanesi madde bağımlılığına yönelik. Gençlerin sigara, alkol, ondan sonra uyuşturucu, telefon, internet bağımlılığı, oyun bağımlılığı, bunların hepsi gerçekten çok çok önemli olan konular. Bu konularla ilgili Avrupa Birliği projeleri yapıyoruz. Aynı zamanda tarımla alakalı Avrupa Birliği projeleri yapıyoruz. Bu projelerimiz neler? Mesela Karadeniz için, Trabzon için de düşündüğümüz var. Türkiye Kömür İşletmeleri Maden Ocakları'nın kapatılmış olan bölümlerinde tarım, tekrar tarıma kazandırılması, tarım bizim için çok çok önemli. Bunlarla alakalı projeler yapıyoruz. Rusçam var, İngilizcem var.
Belki şu an İngilizce konuşsam daha rahat olur muydum bilemiyorum ama ciddi anlamda şu an sizlerle beraber olmaktan, sizlerin görmekten o kadar büyük bir mutluluk duydum, o kadar büyük bir haz aldım ki bunu anlatacak sözcük yok. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yürekten sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.
Adaylarımızdan Sayın Mehmet Atalay Beyefendi'yi kürsüye davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Değerli ilçe başkanım, Akçaabat Belediye Başkanım, kıymetli yönetim kurulu üyeleri, kadın kolları, gençlik kolları, başkanlarımız ve mahalle başkanlarımız, meslektaşlarım bu arada, hepinize saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Bize bu ortamı sağlayan partimize, parti teşkilatımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bizler koşuşturmaktan yorulduk, siz dinlemekten yorulmadınız, onu görüyorum ama fazla da yorulmamak lazım. Bizim sanıyorum bu 6. programımız. Siz de tüm gelen arkadaşlarımızla sohbet ediyorsunuz. Biz 1983'te Karadeniz Gazetesi'nde yazı yazmaya başlayarak gazetecilik mesleğine girdik. İlk orta liseyi Trabzon'da okuduk. İstanbul Üniversitesi'ni kazanınca İstanbul'a gittik. 1991'den itibaren de Sayın Cumhurbaşkanımızla tanışma fırsatı bulduk. Refah Partisi İl Başkanı iken ben de dışarıdan danışmanlık yapmaya başladım. 1994'te İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olunca sağ olsunlar beni de Spor AŞ Genel Müdürü yaptılar. O zaman 28 yaşındaydım. Rekorumuz hala kırılamadı çok şükür. 6 sene o görevi yaptık. 2000'de Yeni Şafak Gazetesi'nin genel müdürü olduk. O kadroda da bugünkü Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Bey de yazar kadromuzdaydı. O kadroda Yalçın Akdoğan Bey vardı, Nabi Avcı vardı, Nurettin Canikli vardı ve Ömer Çelik vardı. Bir başbakan, dört bakanla çalışma fırsatımız oldu. Tabii Yasin Aktay, profesör, genel başkan yardımcımız. Gerçekten güzel günlerdi. 2002 yılında AK Parti iktidara gelince tabii o ara dönemlerde de hep Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber olduk. Hapse girerken, çıkarken, o sıkıntılı dönemlerde de geleceğe hazırlanırken de hep yakınında bulunduk. Bundan da şeref duyuyoruz. 2002'de AK Parti iktidara gelince Biz de Başbakan Başdanışmanı olarak atandık. Yine bugünkü Başbakanımız Profesör Ahmet Davutoğlu da başdanışmandı. Çok yakından çalıştık. Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'ne atandıktan sonra da bugünkü Başbakanımızla ortak büyük bir proje yaptık. Dünya gençliğini Konya'da buluşturduk. İstanbul ve Konya'da. Mevlana hoşgörüsünde Dünya Gençliği Buluşuyor diye bir program yaptık. Hakikaten çok ses getiren bir programdı. Bugün de tabii daha sonra Gençlik ve Spor Genel Müdürü olarak Allah nasip etti. O zaman tabii AK Parti iktidara geldiğinde bir krizden çıkmış bir Türkiye vardı. Bütün kurumlarda çok az bütçelerle ve genelde yeni yatırımları hiçbir şekilde kabul etmiyordu. Ama çok şükür biz o bütçelerle idare etmedik. Yeni kaynaklar bulduk. Bugün 50 katrilyonu bulan iddia oyununu biz ürettik. Ve o ürettiğimiz iddia oyunuyla bugün Türkiye'nin en modern stadyumları, salonları yapılıyor. Sahildeki yürüyüş bantları dahil, Trabzon sahilindekini söylüyorum. Pek çok yatırıma destek olduk. Bu arada da şehrimizde, Trabzon'umuzda başta en büyük yatırımları alan ilçemiz Akçaabat'tır. Atletizm sahasından tutunuz da pek çok stadımıza kadar yatırımlarımız oldu. İlçemiz, beldelerimize kadar 70 tane, bir kısmı sentetik çim saha, bir kısmı da normal çim saha olmak üzere futbol sahaları yaptık. Trabzon'da bir tane bile çim saha yoktu. Yavuz Selim dahil, Şenol Güneşler'in, Hamilerin yetiştirdiği Yavuz Selim dahil bir tane çim saha yokken bugün çok şükür 70 tane çim saha var. 2 tane olimpiyat yaptık. Karadeniz oyunları ve gençlik olimpiyatları ve bu oyunlarla Karadeniz'de bölgemize olan yatırımları hızlandırdık. Bunları yaparken bütün projelerde Sayın Cumhurbaşkanımız hep destek oldu. Bakanlarımız destek oldu. O zamanki Trabzon bakanlarımız, Sayın Faruk Özak bakanımızdı. Daha sonra Erdoğan Bayraktar bakanlığımızı yaptı. Siyasilerimiz, belediye başkanlarımız, bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, ilçe belediye başkanlarımız olsun. Gerçekten güzel şeyler üretiyor parti teşkilatlarımız. Ama nasip oldu. Sadece gençlik ve spor bütçesinden Gençlik Spor Genel Müdürü olarak bir katrilyona yakın bir yatırımı Trabzon'da gerçekleştirme fırsatı bulduk. Gençliğimiz için değerli, gençliğimize iş istihdamı için hakikaten daha yeni projelere ihtiyaç var. Daha büyüklerini de yapacağız evvelallah. Buradaki büyük kadrolarla, milletvekili aday adaylarımız, birbirinden kıymetli insanlar, hepsi iyi yerlere layık. İnşallah kime nasipse biz oluruz olmayız, bu hiç önemli değil. Olmasak da genel müdürken de yaptığımız gibi yine yaparız. Ama yetki verirseniz, teşkilatlarımız destek olursa, göreve gelirsek Bu yatırımların nasıl hızlanarak, artarak hızlanacağını da gösterme fırsatı bulacağız. Bu sözü huzurunuza veriyorum, kendimi bağlıyorum. Çekinmiyorum da çünkü bizim çözemeyeceğimiz sorun yoktur diye düşünüyorum. Recep Tayyip Erdoğan gibi bir dünya lideri çıkarmış bir parti, hiçbir şeye hayır demeyen bir lider ve Profesör Davutoğlu ve ekibiyle beraber bizim Ankara'daki bürokrasiyle, diğer ekiplerle çalışmamızdan ve üreteceğimiz yeni projelerden, yeni kaynaklardan da Trabzon'un, bölgemizin ihtiyaçları karşılanır diye düşünüyoruz. Hiç kimsenin işsiz kalmadığı bir Trabzon arzu ediyoruz. Herkesin göç etmek zorunda kalmadığı, Trabzon'da yaşamayı arzu ettiği bir Trabzon istiyoruz. Dolayısıyla ben belediye başkanımızın çalışmalarını gördüm mesela. Hiç bilmezdim böyle hiç reklamını yapmayan bir adam bir gün gezdirdi bizi. O kadar güzel mahalleler oluştu. Ben eminim yabancı turistler geldiği zaman sizin 5 yıldızlı otelinizden ziyade öyle mahallelerde kalırlar. İşte o mahalleleri tanıtmak istiyoruz. Yaptığımız spor tesislerinde dünya çapında yeni büyük organizasyonlar almayı taahhüt ediyoruz. O organizasyonlardan biri Avrupa Gençlik Oyunları'nı almıştık. Dünyası artık var. Dünya Gençlik Oyunları'nda Trabzon'a inşallah kazandıracağız. Trabzonspor'u başarılı kılmak için elimizden geleni yapacağız. Çünkü Trabzonspor Trabzon'un lokomotifidir ve Trabzonspor'la bölgemizi tanıtma fırsatı dahi olacak. Ama bütün bu spor yatırımları da diğer yatırımları hızlandıracak. Demir yolumuzu 2018 düşünülüyorsa daha erken bitirmeliyiz ki falan organizasyonu bize verirler dediğimiz zaman tıpkı karayolumuzu bitirdikleri gibi onu da bitirme fırsatı bulacağız. Limanımızla ilgili gelişmeler, sahil bandımızdaki diğer bana göre deniz yolu ulaşımı, stadımız, Akyazı projemizin hayata geçirilmesi ve o yöresinde yapılacak bütün yatırımlar, turistlerin bölgemize akacağı bir düzenleme, bir altyapı, bütün projelerde varız. Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, teşkilatlarımızın bütün projelerini de omuz verip Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de veya dünyanın çeşitli yerlerinde iş adamlarını da buraya getirtip yatırım yaptırarak hep yanınızda olacağız. Bu sözü de veriyoruz. Bir telefon kadar yakınız. Ulaşamadığınız zaman bilin ki sizinle ilgili bir projeyi Ankara'da takip ediyoruz. Veya mecliste kanunlaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunlar bizim işimiz. Hiç zor değil, imkansız değil. Hiçbir zaman mazeret üretmeyeceğiz, bunu söylüyorum. Ben bugün sizi daha fazla yormak istemiyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Evet, değerli arkadaşlar.
Akçaabathaber.com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.